Oturturdum oynuyorum Uncharted'ın başına, bakalım neler gel gelmiş Pargallı'nın başına. Bu oyun oynanmaz inan ki tek başına başına, sen de geç şimdi YouTube'un da başına. Uncharted Uncharted dört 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 Uncharted Uncharted dört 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 dört. Tüm kardeşin sevenlere merhaba, Evli Oyuncu kanalına ben Burak.
Ben Burcu.
Efendim Uncharted dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde e, biz ayrı kuledeydik. Sam, bizim Samet ayrı bölüm e, kuledeydi. Rafet'le Nagi de onu kaçırmaya gittiler efendim. Biz de onu kurtarmaya gideceğiz şimdi.
Evet, çok hızlı olmamız lazım.
Evet, herkese şimdiden iyi seyirler. Çekil be kadın. Al, kadın kilitledi bizi.
Ya aa.
Ablacım almayacağım Pepinon'dan, çekil. Kaldık burada.
Kenardan falan geçemiyor muyum?
Demek ki o taraftan gitmememiz gerekiyordu. Allah Allah.
Şuradan aşağı atlayabiliyor muyuz?
Hiçbir yerden geçemiyorum. Yani geçmeyeyim diye de bu millet ne kadar Nagi taraftarı varmış burada ya. Allah kahretmesin. Bütün S M S'ler Nagi'ye.
Pazarı birbirine katmayalım diye yapmış demek ki.
Herhalde. Ama geçemeyeceğim de. Ya çekil be amca be.
Oo, sarılıyoruz da.
Hiç görgü yok. Neyse ki Süleyman. Aha.
Lan abo!
Lan! Bu kadar ani beklemiyordum.
Au, abi dikkat ar.
Bu kadar ani beklemiyordum ya.
Onların silahını alalım.
Nerede? Ne dedi?
Onun silahını alalım.
Onun silahını mı alalım dedi.
A K kırk yediyi falan alalım, evet.
Dur şey, bomba vardı şurada bir yerde. Ya bir kere de şöyle tam teşekkürlü geleyim ya. Milletin şeyini toplamaktan bıktım ya. Oha oha.
Oo.
What the fuck is going on? En azından şu abiyi öldüreyim buradayken. Bir kişi bir kişi.
Oo, bomba at bence onlara.
Bakalım ne olacak. Sonunuz hayır olsun gençler. Değil mi Burcucuğum?
Evet.
Bu da gitti sefere. Ne talihli başım var.
Oo.
Allah.
Ay, çok kötü oldu bu.
Oha oha. Şeyi de alamadım.
Oha! Bu nereden geldi?
Oha!
Süleyman sen de olmasan yandıydın babam babam. Süleyman baba yarısı bilirsin değil mi Burcu?
Evet, şunu şunu. Hah. Dikkat.
Nereden gideceğiz?
Oha, buraya geldi.
Buradan yukarı çıkacağım herhalde.
Vay. Dikkat.
Hadi görüşürüz baba. Ben seninle uğraşamayacağım. Çok eğleniyorum, çok eğleniyorum, çok çok çok. Gerçekten çok eğleniyorum.
Arkanda arka.
Lan geber be.
Şuna.
Oha çok iyi kaçtım, gördün mü?
Hah.
Oha galiba saklandık Burcu.
Sürü ne yaptı?
Bana ne ya, gebersin.
Aa, olur mu hiç öyle?
Sülü bana ne, bana mı güvendi? Alçak. Süleyman şunu öldür de gel. Ha bir işe yara lan. Bir işe yara.
Şunun silahına
Ah!
bomba atsak o işe yaramaz mı?
Fuck. Süleyman öyle bakıyorsun. Nereden?
Aşağıda.
Galiba aşağı ineceğiz. Bas gaza baba, bas gaza. Bas baba gaz baba gaz baba. Bas gaza. Semini baş ver şimdi, Semi mi kaldı lan? Allah kahretmesin yemeğimi hepinize. Sizi şöyle bir gezintiye çıkarayım ön camımda. İster misiniz? İster misin? İster misin? <laughs> Eee çok heyecanlıyım Burcu.
<laughs>
Elim ayağıma dolaştı.
Aa!
Efendim İvriz yoluna hoş geldiniz. İvriz miydi? İzmir'de bir tane yol vardı. Vallahi benim işim masumlarla işim yok. Çekil abi, ekmek teknesini gitti abin.
Ay!
Ne yapayım ben buna? Şu taraftan gideyim.
<laughs> Kaç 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 kaç. Abo!
Come on baby light my fire. Burcu beni sakinleştirecek bir şeyler söyle kurbanım olam. Burcu.
Ay ben sana ne diyeyim? Tepeden aşağı inmemiz lazım.
Ne yanlış yere mi girdik lan? Tamam. Tamam lan ineceğiz, dur birazcık. Heyecan katam dedik. Adam hiç geberip gideceğiz la. Madagaskar'da öldü dedirtmem kendimi, tamam mı Burcu?
Hadi bakalım.
Of! God damn it man. Vallahi öleceğiz ya.
Öyleyse bir daha yıkılsınlar.
Ana yoldan gitmemek lazım galiba ama neyse. En kestirme yol ana yol.
Ay ay.
En kestirme yol ana yol. Oha oha.
Oo!
Çekilin gençler.
Eyvah!
Efendim sigortadan paranızı alırsınız.
Aman tanrım.
Beni görmediniz kimse. Arkadaki kamyonu şikayet edin. Beni değil.
Bu herifler pes etmiyor.
Bu herifler hiç sektirmiyor mu dedi?
Pes etmiyor.
Ne pes edecek adam? Ar herif de...
Oo!
Allah belanızı vermesin.
Ay, ay arada kaldık. Buradan gidemezsin.
Nereden gideceğiz? Buradan.
Ah, evet.
Aa, ben de öyleyse buradan geçerim.
Evet, buradan geçerim. Buradan geçerim. Tekrar aynı yere mi geldik?
Aa!
Hayır!
Aa!
Allah'ını seven tutmasın. Kardeş, sen misin Gamel Tropi isteyen?
Oo!
Al sana Gamel Tropi.
Allah!
Bok atlattın. Şimdi gelecek önümüzden.
Gelecek arkamızdan.
Evet.
Of ya. Bu adamlar bizden mi kaçıyor?
Evet, bizden kaçıyor.
Nasıl dönüyorum görüyor musun? Kıvır kıvır. Kıvır kıvır.
Vallahi.
Lan!
Ay!
Şaka mı bu?
Şuradan çıkmalısın.
Yokuş aşağı gitmeliyiz.
Tamam gideceğim. Angut beyinli. Sus. Küçük beyinli Süleyman.
<laughs> Neden Süleyman öyle
Geç.
Tamam.
diyorsun?
Bir kere de arkadaşım, bir kere de şunun
O kamyon bunu geçsin de görelim.
şey yap. Allah kahretmesin la.
Aa!
Allah kahretmesin la.
Bekle, bekle.
Merak etme, ben de bu.
Ne sen de lan?
Hayır ben
Ne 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 ne. Ben şu anda
Bak kuleye geldik.
Yaklaştık. Sen buralarda bir yerde olmalısın.
aradığınız Burak'a şu anda ulaşılamıyor.
<laughs>
Lütfen.
Hey, sanırım oradaki sen. Bak şurada.
Heh. Semi de
Tamam.
Bu bıyık ne yapacağım?
Semi de hayvan gibi konvoyla
Nasıl ulaşacağız ona?
Ne bileyim ben ya.
nasıl gideceğim? Ne?
Sen konvoyu
Nasıl ulaşacağız ne bileyim ben.
<laughs>
tutma.
Aba.
Ay anasını. Sanki yeterince adam göndermemişler gibi.
Nereden gideceğiz?
Hala hayatta olduğumuza göre.
Yukarıdalar.
Ne diyor bunlar bıdır bıdır? Bana bir söyle arada.
Ya bir şey demiyor. O konvoyu takip edelim diyor. Özetle.
Ay!
Ha?
Ay gitti.
Bravo.
Bu kiralama şirketi bu arabayı geri alırsa ben neyim? Ne olur sür.
Hazineyi bulunca bundan beş yüz tane alırız. Bir şey olmaz.
Tabii ne beş yüz, on bin, on bin beş yüz tane alırsın.
Hayır canım, o kadar ne yapalım?
Bir tane.
Sem'e ulaşabileceğimiz bir yol var mı?
Henüz değil. Ama yolun sonu da çok yaklaştı.
Yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan. Yolun sonu görünüyor. Yolun sonu görünüyor.
Gel, direksiyonu al.
Direkt eh bir kere de al artık direksiyonu.
Ha? Hadi.
Ne? Ne yapacağım lan?
Oo! Öyle gideceğiz işte.
Ne yapacağım Allah'ın belası.
Tırman yukarı.
Lanet, lanet, lanet.
Yukarı mı tırmanacağım? Heh.
Evet, yukarı tırman. Baş... Aa!
Ay vallahi iyi yırttım.
Yukarı tırmanmıyor mu?
Daha da mı iyi tırmanayım?
Evet. Oo.
Bak hani pisini la, yeter!
Abo.
İnsan olana yapılmaz yemin ediyorum. Ateş mi edeceğiz lan?
Ay.
Oha artık, oha oha.
Oha. Ay bu, bu, bu çok tuhaf bir şey oldu bu.
Burcu ben hallettim, ben de ben de. Ben de Burcucuğum.
Bravo sana.
Ateş etmeyi kesin.
Şuna vur, şunu önce.
Evet önce bunu halletsem daha mantıklı gerçekten. Adam dibinden sıktırıyor bana. Sen de geber. Şimdi sıra sende alçak. Alçak. El bombası atabiliyor mu lan size? El bombası paklar sizi. Neredesin hayvanat? Şu anda çok heyecanlıyım da. Özür dilerim. Yansıtıyorsam. Aha bitti. Bitti. Şimdi boku yedik.
Aha. Daha fazla tırmanmıyor mu hiç? Aman.
Galiba evet ona.
Heh.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi yavrum.
Ah. İşte.
Nerede?
Eyvah. Şunlar. Oo, saklan biraz.
Ne olur ateş etme. İki dakika ateş etme.
Bomba at.
İki dakika ateş etme. Gene mi la? Nerede?
Allah. Şöyle şu tarafa geç.
Kendi kendine kamerayı kendi kendine kamerayı döndürdü ya. Lan çok iyi geldiydim buraya kadar be.
Vallahi çok çok iyiydi gerçekten.
Neyse. Bu kadar olur.
Heh, iyi bari.
Nerede? Yanda mı?
<laughs> Tam tarıyorsun gerçekten.
Ne yapayım işte artık her yere sıkayım. Baksana herifler ölmüyor la.
Oo.
Şu araç kamera yardımını kapatmak lazım ya. Bak araç şey yapıyor. Ne yap? Ne dedi?
X düğmesine basarak araçtan atla.
Patlıyor araç.
Au. Heh. Oo, işte bu.
Güle güle yavrum, güle güle. E, kimse kalmadı. Süleyman nerede? Sen bu tamam, bu sadece şoförü kaldı. Boş ver bunu. Bunu da şoförünü hallettim. Şu babanın da şoförünü hallettim mi? Lan doldur be!
Eyvah.
Ateş edemezsin, ateş edemezsin, seni haklarım. Ateş edemezsin, ateş edemezsin, seni haklarım.
Ay.
Lay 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 lay. Lan sürücü de
Oo. Aracımızı değiştirmemiz mi gerekecek? Wow, çok iyi.
bilmiyorum artık. Silah da kalmadı. Çok heyecanlı bir bölümde
Gerçekten bombastik.
beraberce ölüyor muyuz? Ne yapacağım?
Kaçman lazım.
Nereye kaçayım abi? Araba yok ki.
Atlaman lazım işte.
O motordan o motora falan mı geçeceğiz?
Demek ki.
Tamam öyle yapalım.
Bak sen.
Oha!
Vay vay vay.
Seni aşağı alalım.
Mesela yanınca bunları patlatmadan ona atlamaya çalışalım.
Evet öyle yapmak lazım. Ama ben patlatmadan duramıyorum şekerim. Onu ne yapacağız? Heh, şuna geçeceğiz.
Evet. Wow, işte.
Hadi lan.
Hadi git buradan.
Seni de alayım.
Ha.
Hadi güle güle kardeşim.
Hadi git bakalım.
Yeni bir araçtan devam edelim.
Oh be. Nefis.
Niye gitmiyor bu arabaya? Araba çekmeyen araba vermişler. Tekrar şunlardan birini atlayacağız herhalde. Sen, sen ah vuramadım.
Ay. Abo. Ay. Yerde kaldım.
Hadi lan. Hadi lan.
Eyvah. Ay.
Adam bırakmadı iyi mi? Bol ölümlü bir bölüm oldu.
Evet. Ay çok heyecanlandım.
Ben ister miyim böyle ölmek? Hayır. Ama ve lakin.
Pislik seni.
Yo. Üçte de vardı böyle bir şey. Heh, tekere vurunca da gidiyor bunlar. İyi. Gitmiyormuş.
Wow. Çok güzel. Atlaman lazım. Başka bir şeye. Hah.
Al atladım, al atladım, al atladım.
Hadi git. Aa.
Yürü lan. Push. Artist. Şu sen işte sen sen.
Şunları da ez. Evet.
Sen şurada.
Bak sen. Ah ah ah.
Allah. Süremeyeyim ki. Süremeyeyim ki. İzin vermiyor la.
Çekil. Çekil pis adam.
İzin vermiyor la. İzin vermiyor la. Sen ben seni kurtaracağım. Lan oğlum.
Ay.
Önümü göremiyorum adamdan. Vallahi böyle heyecan yaşamadım. Adrenalin dolu bir saat.
Gerçekten. Ay sola.
Araba araba artık bir sağa bir sola gidiyor. O ne lan?
Çünkü tekerlerin felaket durumda.
Kimin?
Senin.
Ne olur Sam ölmesin şimdi de. Şu anda ter boşandı suratımdan.
Evet.
Heh, oh be.
Hadi gel.
Haber kardeşim.
Atla.
Biraz daha yaklaş.
Gel abi gel.
Geliyorum.
Gel abi gel. Seni hiç özlememişim Samet.
Tamam.
Açık konuşayım Samet.
Evet.
Hiç özlememişim.
Sen bin şu lanet arabaya.
Ben daha hızlıyım.
Hadi bin.
Boşuna tartışma.
Allah. E ben sana bineyim.
Dikkat et.
O nasıl?
Ay Allah seni kahretmesin ya.
Ya bin diyor bin diye dinleme hiçbir şey.
Hiç dinlemiyor gerçekten ya. <gasps> Çık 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 çık.
Eee. Tamam ızgara kebap alacağız.
Evet ay. Hadi bas bas bas.
Basayım basayım basayım. El bombamız da patlasın tam olsun. Ben hareket mi ettireceğim?
Hareket etmelisin. Oo.
Bana izin vermiyor ki, bir şey yaptırtmıyor ya.
Eyvah. Yukarıdan. Ay.
Uzan oğlum hadi, elin yanacak. Ne yapacağım?
Hadi lan. Lan. İleri geri gitmiyor mu bir şey yap.
Hayır bir şey yapmıyor. Heh, şurada bir şey var. Salak mıdır nedir ya?
Buradan hayatta sağ.
He çıkamam çıkamam sen öyle san.
Şansa bırakmayalım. Ha siktir hala
Efendim taramalı derslerine hoş geldiniz.
Hadi çık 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 çık. Çık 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 patlamasın.
on yedi mermiyle bir adam nasıl aklanır? Ya bırak vallahi bırakın gideceğim oyunu ya.
Of yine mi sen ya? Ya hayır ya. Hah atla.
Samet'im, abim, canımın yarısı, yıldızlarım ve aylarım.
Hadi. <laughs>
Neydi?
Güneşim ayım.
Ne?
Güneşim ayım yıldızım.
İşte şunu al.
He, güneşim, ayım, yıldızım, dotrakım. Kurbanın olayım.
Aa!
Şeye sıkıyorum ki.
Arkada ihtiyar sekiz.
Tekere sık.
Tekere sıkmaya çalışıyorum da tekerimi görüyorum.
Devam et.
<laughs>
Artık sivili masumu dinlemeden hep tekere sıkmaya çalışıyorum.
Dur Nathan.
Oh.
Ha sen buradan sığaman ki. Ayu, ayu. Sığaman ki, sığaman ki. Ayu. Abi düzgün kullan lan. Tamam motora çalışın motora.
Hızlı gidiyorum.
Aa!
Ohoho!
Wow! Vay arkadaş.
Arkadaş.
<laughs> Siktir be.
Evet.
Bu ne la?
Wow!
<laughs> İyi misin?
Evet.
Ne komik, ne komik.
Selam.
Çok güldüm.
Ne komik gerçekten. Elinde silah.
Hadi gidelim buradan.
Çok güldüm.
Çok komik oldu.
<laughs>
Hava mı sıcak?
Orası sıcak. Burası da sıcak. Daha da sıcak olacak.
Burası da çok sıcak, evet.
Temmuz'da oyun mu çekilir? Haziran sonu. Ramazan. Of. Sen keyfine bak Süleymancığım. Biz ölümden döndük sadece. Bir şey yok.
Üstümüz temizlenmiş ama iyi.
Tamam, sanırım burası güvenli.
Evet. Pekala.
Nereye gidiyoruz hadi söyle. İskandinavya.
Prodeus quod licentia. Basit bir şifreye benziyor.
<laughs>
Tanrı ve özgürlük için adamların sloganı bu. Yani cenneti ima ediyorlar. Nasıl anlamadık?
Bakıyorum da sağ salim kurtulmuşsunuz.
O da bir şey mi Sullivan? Libertalia'yı bulduk. <laughs>
Libe, Libe ne?
Libertalia. Sanıyorum ki Avery efsanevi korsan kolonisini bulmuş.
Yani daha çok bir korsan ütopyası aslında.
Tamam, güzel. Peki ya hazine?
Hikayede anlatılana göre bu mekan yüzlerce hatta binlerce korsan için bir sığınakmış ve her şeyi paylaşmışlar. Mülkleri, kaynakları, bütün parayı ortak hazine binasına koymuşlar.
Para?
Merkez Bankası.
Güzel. Peki. Neredeymiş bu komünist korsan mabedi ha?
Tam burada.
Neresi lan? Güzel bir yer söyle, tatil yaparız.
Şu adada.
Heh, ada.
Kral Koyun'un kuzeydoğusunda.
İyi.
<laughs> Ve Rafe'de bunun bir kopyası var.
Evet ama Rafe bunu çözene kadar biz çoktan Libertalia yolunda oluruz.
O bizden önce çözer.
Diyorum ben.
O
İçeride bence.
O hazine çok kısa bir sürede bir...
karı yok mu o Nagi?
<laughs> Aa, siktir.
<gasps> Ay.
Malezya işin nasıl gidiyor Nate?
Aa.
Aa, aba. İşte iplerin koptuğu nokta.
Anladığım kadarıyla yolunu kaybetmişsin.
Ha.
Lena bak. Durum göründüğü gibi değil.
Öyle mi?
Hı hı.
Çünkü buradan bakınca Henry Avery'nin gizli hazinesini arıyor gibisiniz.
Yer yarılaydı da içine gireydim, bunu yaşamayaydım Burcu.
Yalan söylemeseydi.
Ve kentin her yerinde Shoreline askerleri olduğuna göre o hazineyi arayan sadece siz değilsiniz.
Kadınım zeki çıktı.
Zeki kadın başka olur.
Pekala yani... Sanırım gerçekten de durum bu. Ama ama açıklayabilirim. Biraz saçma gelebilir ama...
Dinliyorum.
Hı?
Öncelikle... E, Tanıştırayım Sam. Sam Drake. Kardeşim.
Merhaba.
Ne kardeşi la? Diyecek şimdi.
Üzgünüm.
Ben, ben onun Panama hapishanesinde öldüğünü sanıyordum.
Bir dakika.
Ama gördüğün gibi çok yanılmışım. Orada on beş yıl kalmış ve bunun sebebi benim. Onu kurtaran adam yüklü bir para istiyor. Ona ödeme yapabilmemizin tek yolu Avery'nin hazinesini bulmak. Ama güzel haber şu ki hazineyi bulduk. Kıyının biraz uzağındaki bir adadaymış.
Tamam, sus artık. Peki, gerçekten bir Malezya işi var mıydı?
Bari. Bak yüzükle oynuyor.
Hmm.
Tamam.
Hadi ama yapma.
Atacağım.
Elena bekle.
Seni hiç anlamıyorum.
Bak bak sana söylemek istedim.
Nate, yeter artık.
Gerçekten istedim ama nasıl diyecektim ki?
Bilmem, doğrudan söyleyebilirdin.
Of.
Seni korumak zorundaydım.
Cidden saçmalıyorsun Nate. Karşıma geçip söylemeye cesaret edemedin. Bir kez daha.
Çünkü böyle bir tepki vereceğini çok iyi biliyordum.
<laughs> Sen olsan nasıl bir tepki verirdin? Bana yalan söyledin.
Kadın haklı ya.
Haftalar boyu.
Çok haklı.
Öldürülseydin benim, benim bundan haberim bile olmayacaktı.
Ay tüylerim diken diken oldu.
Bir de şimdi ortaya kardeşin çıktı. Gerçekten kimsin sen?
Yapma. Benim işte. Hala benim.
Ha?
Bu sefer durum farklı.
Ay, inanamıyorum.
Onu kurtarmak zorundayım.
<laughs>
İnan hazine umurumda bile değil.
Odaya girerkenki yüz ifaden öyle demiyordu ama. Eğer bana söylediğin yalanlar bittiyse kendine de yalan söylemeyi bırak bence.
Oo, çok sert.
Ağır.
Benim uçağa yetişmem gerek.
Dönüşü de almış kadın. Of, ağlattın lan kadını.
Ne yapman gerekiyorsa yap.
Eşol eşek.
Şimdi Rafe onu kaçırsın görelim.
Nathan. E, ne yapıyorsun sen?
Tam olar yani.
Peşinden gitsene.
Buradaki işimiz bitmedi.
Belki de bitmesi gerekiyordur.
Ne demek istiyorsun?
Belki Sam'i kurtarmanın daha akıllıca bir yolu vardır.
Mesela?
Mesela sahte kimlik çıkartmak gibi. Yani onu bir süre bir yerlerde saklarız. Güçlü bağlantılarım var.
Adam zaten on beş yıl hapiste kaldı. Bir de saklanarak mı yaşasın?
İyi tamam. Sen karının peşinden git. Sen ve ben de Libertaria'ya gideriz, tamam mı?
Bensiz mi?
Helal lan Süleyman.
Hadi ama ikinizi de öldürteceksin.
Yapma ya. <laughs> Evlat, biliyorsun ben bu işi çok uzun süredir yapıyorum. Sanırım bunun da üstesinden...
Yardım etmek mi istiyorsun Sullivan? Git Elena'ya göz kulak ol.
Bu eş sevmiyor karısını bu ya. Ama abisi karısı bir de bir garip bir durum. Ne yapsın?
Nasıl istersen.
Hayda. Vallahi içim burkuldu be.
Ya. Aman.
Yardım lazım mı? İstersen...
Gerek yok. Sen eşyalarını topla.
Aile trajedisi.
Nesi?
Aile trajedisi. Aman be. Dalga geçme şimdi. Hüzünlenmişim.
Yok, çok üzüldüm ya. Ama öncelikle bir eşinin peşinden gidebilirdi bence.
Bence de eşinin peşinden gitse daha doğruydu yani. Önce. Sonra Liberte'ye de giderdik.
Evet.
Aha.
Sully'ye de kötü yaptı.
Hey Nathan!
Söyle.
Kara göründü.
Buraları bir yerden hatırlıyor musun? En başta.
Ha.
Ne diyorsun buna?
Ha, bayağı iyiymiş diyorum.
Dümeni bir saniye alsana. Farkında mısın? Tüm bu koşturmacadan ve atlattığımız badirelerden sonra düşündüm de şöyle bir ara verip bunca şeyi başardığımız için bir kutlama yapamadık seninle. Ha? Sic Parvis Magna.
Sic Parvis Magna.
Evet.
Oğlum ki birbirinize küfür etmeyin bari. Hadi millete ediyorsun.
Dinle ufaklık.
Ufak.
Elena zamanla affedecektir. Öyle bir hazineyle geri döneceğiz ki kim olsa affeder.
Ya bunlar para için seviyor diyor yani.
Bilemiyorum. Düşünüyorum da galiba
O haklı.
bunu ona birçok kez yaptım sen.
İyi, iyi yaptın.
Evet, Uncharted dörde bir sonraki bölümde devam edelim. Görüşmek üzere efendim. Sen kalın.
Hoşça kalın.
Ha. Hayalimdeki biraz daha büyüktü.
Evet ama kesinlikle doğru yerdeyiz. Ben yanaşabileceğimiz bir yer bulayım.